Herkese yeniden merhabalar. Bugün yıllardır çok severek yaptığımız yeşil mercimekli bulgur pilavı ile karşınızdayız. Tarife geçmeden önce kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Malzemelerimiz: 1 su bardağı yeşil mercimek, 1,5 su bardağı bulgur, 1 orta boy kuru soğan, kırmızı kapya biber, yeşil biber, ev yapımı domates sos, kırmızı biber, karabiber, tuz ve nane kullanacağız. Yıkadığımız yeşil mercimeği kaynayan suda pişmeye bırakıyoruz. 10 dakika kadar pişmesi gerekiyor. Arada kaynayan mercimekleri kontrol ediyoruz. Bu arada kuru soğanı küp küp doğrayıp tereyağı ve sıvı yağ koyduğumuz pilav tenceremize alıyoruz. Soğan kavrulurken biberleri de küp küp doğruyoruz ve tenceremize alıyoruz. Sonra baharatları ekliyoruz ve biraz kavurduktan sonra ev yapımı domates sosundan 5-6 kaşık kadar ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Daha sonra yıkamış olduğumuz pilavlık bulguru ilave ediyoruz. Biraz karıştırıp üzerine haşlayıp süzdüğümüz yeşil mercimekleri ilave ediyoruz.
Son kez kavurup üzerini bir parmak geçecek kadar su ilave ediyoruz. Su kaynamaya başlayınca kapak örtüp altını kısıp suyunu çekene kadar pişmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi pilavımız şu an yemeğe hazır. Ayran ve yazdan yaptığımız turşularımızla servisimizi yapıp hemen yemeğe geçiyoruz. Yanında ana yemek gerektirmeyen, doyurucu ve lezzetli bir öğün bizim için. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.